Dünyanın en meşhur şarap bağlarıyla ünlü şehrindeyim. Fransa'nın Bordeaux şehrinde. İş için geldiğim bu geziyi bir sanat gezisine de çevirmeye karar verdim. Ve sizler için pek çok yeri gezdim. Şu anda bu yerlerden bir tanesi şarap müzesi. Bu şarap müzesi dünyaca ünlü Bordeaux şaraplarıyla meşhur olduğu için tüm dünyaya Fransa tanıtımını yapmak için bu şarap müzesini bir karaf şeklinde yapmış. Sizlere de videolarımda gösteriyorum. Garonne Nehri'nin hemen kenarında yeşilliklerin içerisinden yürüyerek buraya giriş yapıyorsunuz. Bir karaf görüntüsüyle karşılaşıyorsunuz. İçeriye girdiğinizde burası birkaç kattan oluşuyor. 0. kat, 1. kat, 7. kat ve 8. kat. Özellikle 2. kat gezmeye değer ve daha sonrasında da 7. katta bir şarap tadımı yapıyorsunuz. Ve burası 2016 yılında Bordeaux'un dünyaya tanıtımını yapmak için Fransa tarafından yaptırılmış. Ve oldukça muazzam karaflar, bardaklar ve şarabın ilk üretildiği andaki halinden tadım aşamasına gelene kadar nelerle karşılaşıldığını bu müzede bulabilirsiniz. Bordeaux'a geldiğinizde burayı gezmek için yaklaşık 2 saatlik bir zaman dilimini ayırmanız oldukça önemli. Ve buraya ulaşım şehir merkezinden oldukça kolay. Şehrin ana meydanından, örnek vereyim Grand Theatre'dan metroya bindiğinizde yaklaşık yarım saatlik bir yolculukla hemen karşısında inip buraya gelebiliyorsunuz. Buradan çıktıktan sonra da tabii ki Fransa'nın olmazsa olmazı bahçeler, parklar. Çevresinde bir park var. Bu parkta da yürüyüşünüzü gerçekleştirip buradan damağınızda ve ruhunuzda güzel bir lezzetle ayrılabilirsiniz.